Dün aldım mektubu. Beyhan Sultanımız sana hususi olarak selam gönderdi.
Lütfetmişler sultanımız. Afiyettelerdir inşallah.
Sıhhati iyi. Fatma Sultanımızı ziyarete Antakya'ya gitmişler.
Gitmesi lazım tabii. Kardeşler zor günler içindir.
Zor günler mi? Ne oldu ki?
Fatma Sultanımızın kocası Mustafa Paşa ile aralarında bazı sıkıntılar hasıl olmuş diye işittim.
Maşallah sultanım. Gözünüzden de bir şey kaçmıyor.
Mesele neymiş merak ettim doğrusu.
Mühim değil. Araları düzeldi zaten. Bir sıkıntı yok çok şükür.
Sultanım.
Siz devam edin, ben birazdan geleceğim. Sümbül Ağa bana Şehzade Mustafa'nın kurtulduğunu söyledi. Burnu bile kanamamış.
Maalesef haberler kötü sultanım.
Kurtulmasının mümkün olmadığını sanıyordum. Zira aylardır bunun için çalışıyordun, öyle değil mi?
Gönderdiğim bütün adamlar ormanda ölü bulunmuş. İşin tuhafı nasıl öldükleri kimin yaptığı belli değil.
Ne demek bu?
Baskın sabaha karşı yapıldı sultanım. Şehzadenin bütün askerleri uyuyorlardı. Bizim gönderdiğimiz adamlardan bir tek okçu sağ kalmış. O da şehzade yerine gözdesini vurmuş. Hatun ölmüş, karnındaki bebeğiyle.
Osmanlı'nın en iyi okçularından biridir demiştin onun için.
Bostancıbaşı'nın söylediğine göre adam yaralı olarak ellerine geçmiş. Belli ki atış yaparken saldırmışlar.
Okçu ellerinde mi şimdi?
Bazı şeyler söyleyip ölmüş.
Merak ediyorum. Neymiş acaba söylediği bazı şeyler?
Amasya eşrafından Tüccar Kasım Efendi'nin azmettirdiğini söylemiş sadece. Anlaşılan o ki şehzadeyi birileri koruyor. Üstelik şehzadenin bile haberi yok bundan.
Ne demek bu?
Adamlarımızı kimin öldürdüğünü onlar da bilmiyor.
Ne malum o Bostancıbaşı'nın bize ihanet etmediği? Belki de mahsus böyle bir haber gönderdi sana.
Hayır. Ona itimadım tam. Üstelik bizi bu beladan o kurtaracak. Tüccara şehzadeden önce ulaşmamız lazım.
Rüstem Paşa.
Eğer bu hadise ortaya çıkarsa sen dahil herkesin kellesi gider. O sebeple ne yap et mani ol. Anladın mı beni? Kim olabilir bunlar?
Aklıma tek bir isim geliyor sultanım.
Hızır Hayrettin Paşa.
Hürrem yapmış olabilir mi?
Her ihtimali düşünüyoruz sultanım. Ancak tam olarak ne olduğunu tüccarı yakaladığımızda öğreneceğiz.
Sağ yakalayabilirseniz tabii.
Göreceğiz. Hızır Hayrettin Paşa'ya haber yolladık. Yakında işin aslı astarı neyse ortaya çıkacak.
Torunumu aldılar benden. Doğmamış sabiye kıydılar. Ya oğluma gelseydi ok? Ya onu da kaybetseydim? Nasıl bu kadar dikkatsiz olabiliyorsun Taşlıcalı? Sana şehzademi emanet ettim ben.
Sultanım, bir tek uykusunda yalnız bırakıyorum. Artık uykular da haram.
Mustafa'm, günlerdir harap ettin kendini. Yat uyu, dinlen biraz, gücünü topla.
Bu kaçıncı ölüm validem? Daha kaç can alacaklar benden?
Rabbim daha nice şehzadeler nasip edecek inşallah.
Neden? Onları benden geri almak için mi?
Mustafa'm, zinhar isyan etme. Rabbim her zaman seninle.
Belki bugün benim yanımda. Lakin yarın olmayabilir validem. Olmayabilir.